Yağmur Hanım, siz önce tiyatro ama sonra bale.
Önce bale.
Önce bale.
Önce bale.
Ama önce bir arkadaşlarınız tiyatro konusunda size ısrar etmişler galiba, sahneye çık diye. Galiba bir küçük bir deneyim olmuş.
Ama kaçmışsın.
Evet, kaçmışsınız.
<laughs>
<laughs> Şimdi olaylar <laughs> olaylar şöyle gelişti.
Sonra tekrar geri dönüyorsunuz.
Ee, konservatuvarın bale bölümünden mezunum ben. Ee, son sınıfta sakatlandım ve baleyi bırakmak zorunda kaldım.
Ha, daha okuldayken.
Okuldayken sakatlandım. Ee, dolayısıyla da e, o zamanki e, tiyatro bölümündeki arkadaşlarım e, hani tiyatro bölümünü hazırlayalım, hani sahneden kopma vesaire diye, ama gerçekten işte ortaokulda başladığım bir şey. Ortaokul, lise ve üniversite aynı okulda okuyorsunuz. Ee, büyük hayallerle başladığım mesleği bitmesi bende çok başka bir duygusal çöküntü yarattığı için yok dedim, ben bir daha sahneye çıkmak istemiyorum. Baleyle beraber benim için bitmiştir sahne deyip kaçtım.
Ama ne acımasız bir meslekmiş ki. Oo, daha
Trajedi,
Evet.
Ha, yani bir okulunu okuyorsun, ortaokulda başlıyorsun,
gerçekten trajedi.
Tabii.
lise, üniversite ve son sınıfta lisenin son, şey üniversitenin son sınıfında.
on sene. Evet. Üniversitede evet.
Nasıl bir sakatlık bu? Ciddi yani, bir daha bekleyelim böyle bir yıl dinleneyim falan, onu öyle değil.
Evet. Yok.
Tamam.
Onları yaptım. Önceki senelerde onları yapa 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 en son artık e, doktor dedi ki ya baleyi bırakacaksın ya sakat kalacaksın.
Ha. O, o kadar.
O yüzden e, baleyi bıraktım ama sonrasında e, yaklaşık işte on beş on altı sene kadar öğretmenlik yaptım. Bale ve modern dans öğretmenliği.
Hmm.
Orada işte içimde kalan ukdeyi biraz olsun <laughs> giderdim.
Yetiştirerek.
Evet.
Çok güzel. Sonra
Sonra oyunculuk nasıl geldi?
Sonra oyunculuk şöyle başladı. E, bir prodüksiyon şirketinde bale bittikten sonra, okuldan e, mezun olduktan sonra, çünkü ortada kaldım, hiçbir meslek bilmiyorum. E, çünkü hayatımı ona göre şekillendirmişim. E, işte arkadaşlarım orada şunu mu yapsam, burada mı çalışsam filan derken bir prodüksiyon şirketinde asistanlık yapmak için genç insanlar aranıyordu. Ben de başvurdum. Yapabilir miyim bilmiyorum çünkü yetiştirmek üzere arıyorlardı. Orada e, onların yaptığı bir dizide dediler ki hani asistanımsın, her türlü işte yapımda da çalıştım, rejide de çalıştım, işte seyirci koordinatörlüğü de yaptım vesaire derken dediler ki ya hani elin yüzün de düzgün, okullusun da hani bir yandan e, oynamak ister misin bizim dizilerden birinde? Dedim bilmiyorum yani, herhalde denememiz lazım, bilmiyorum derken öyle başladı. Sonra dedim ki madem dedim ben oyunculuğa başladım, gideyim okuyayım o zaman.
hmm.
<laughs> Konservatuarlı olarak illa yaptığım işi okuyacağım. Sonra Akademi İstanbul diye bir okul vardı eskiden. Orada gösteri sanatları okudum. Oyunculuk eğitimini de orada aldım. Ve okulla beraber zaten dizi sektörüne girmiş oldum.
Hem de ne güzel dizilerde oynadın.
Hmm.
Unutulmaz dizilerde oynadın.
Şükürler olsun. Evet, evet. Ne şanslıyım. Yani çok şanslı bir dönemde başladım ben açıkçası.
Evet.
Ee, çok güzel insanlarla çalışma fırsatı buldum. Çok güzel senaryolarla karşılaştım. Ee, o yüzden çok şanslı bir oyunculuk serüveni yaşadım kendimce. İşte sonrasında da e, tiyatroya başladım. <clears throat> Dizilerden ve <clears throat> sinemadan sonra. E, tiyatro başka bir şey tabii ki.
Tiyatroyu da bırakmadan hem dizi hem sinema hem tiyatro hem öğretmenlik, bir dönem hayatım böyle geçti. İşte sonra böyle böyle derken çocuk olunca
Her
Biraz dinleneyim dedin.
<laughs> biraz küçük
<laughs>
Şu an sadece oyunculuk var değil mi?
bir ara. <laughs> Evet.
Öğretmenlik yok.
Öğretmenliğe ara verdim. Ee, pandemi vesaire derken işte hani o dönemde bir sürü okul kapandı, bir sürü şey oldu vesaire filan.
Zaten hibrit mi?
Ee, hepimiz evlere çekildik tabii ki. Ee, ondan sonra da tekrar başlamadım. Ee, işte şimdi Çağrı ile beraber
Çok güzel.
Altı yıl bir ara var ama değil mi? O küçük bir ara dediğiniz.
<laughs> kısa bir <laughs> büyüttük, şükürler olsun büyüttük.
<laughs> Çocuğu bayağı büyüttük.
Artık altı buçuk yaşına gelmek üzere. Ee, ondan da izin aldım. Ondan sonra <laughs> onun izni olmadan.
<laughs>
Deniz Ege'ydi değil mi?
Denize gel, evet. Ee, işte şimdi o da merakla bekliyor. Oyunu izlemek istiyor falan. Ee, ama henüz diyorum işte sana uygun değil, biraz daha büyümen lazım vesaire. Merakla bekliyor işte, bir gün beni izlemeyi umut ediyor. <laughs>
Peki o altı yılda sıkılmadın mı hiç? Bu işte ben de olmalıyım dediğin olmadı mı?
Yani açıkçası çocuk öyle bir şey ki bir de hani e, ben kendim yetiştirmek istedim gerçekten. E, eşim de çok yoğun bir mesleği var. İşte hani ben de dizilerde olsam ben de çok yoğun çalışacağım. Biliyorsunuz çalışma saatlerini. E, bu çocukcağız evde tek başına mı büyüsün? E, onun için yapmadık bu çocuğu. E, o yüzden dedim ben gelişiminde, büyümesinde yanında olmak istiyorum. Çok bilinçli bir seçimdi. E, çünkü o ilk üç sene, dört sene gerçekten çok önemli. E, bunu çalışmama şansına da sahiptim, şükürler olsun. E, o yüzden ben yanında olmak istedim. E, işte sonrasında da o mu olsun, bu mu olsun derken Çağrı'yla belki yani kim bilir kaç oyun konuştuk beraber.
Kaç oyun konuştuk ya.
E, buna kısmetmiş. Doğru zaman buymuş. Öyle şeylere de inanırım. E, o yüzden doğru zamanda doğru projeyle tekrar mesleğe geri döndüm.
Ne güzel. Harika.
Bale okuduğun dönemde değil mi arkadaşlığınız? Sen tiyatro...
Yok, ben onlardan çok büyüğüm.
Hayır.
Ha, öyle mi?
<laughs> Öyle
<laughs>
Okuldan arkadaşlık deyince.
göstermesin. Aynı okuldanız yani.
Ha, aynı
Aynı okuldayız.
Aynı sudan içtik.
okuldan.
Yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Okuldaş.
<laughs> Okuldaş.
Evet.
Yağmur Hanım siz e, egom hırsım hiç e, hiç yok. Pozitif bakıyorum her şeye demiştiniz. E oyuncularda e, oyuncuların söylemeyeceği bir şey bu.
Genelde öyle bir insanım.
<laughs> O altı yıllığın verdiği evde durması.
Yok yani genelde şimdi hani oyunculuk için elbette ego lazım ama hani işinizi yaptığınız zaman o ego lazım. Onun dışında normal bir meslekten farkı yok benim için. Hiç hep öyle oldu. Ee, yani dünyada bizden çok daha önemli meslekler yapan insanlar var. Onların o egoya sahip olması lazım. Biz evet gösteri sanatları ve beğeni üzerine bir şey yapıyoruz ama gerçekten sahnede o egonu tatmin et ya da işte ekrandayken o egonu tatmin et ama bittiği zaman bitti.
De.
Sen de sıradan bir insansın.
Evet aşama.
Ee, hep öyle yaşamaya çalıştım ve öyle de devam etmeye çalışıyorum. Çünkü bu bir meslek, evet.
Çok aşık olarak ve bir yaşam stili olarak buna devam ediyoruz. Çünkü işte hani kapıyı kapattın, dükkanı kapattın, evine geldin gibi bir şey değil, evet. Ama yine de e, sahne bitti, tiyatroyu bitirdik. Evime gidiyorum işte, normal Yağmur'um, işte oğlum var, onunla ilgileneceğim, işte eşime çay yapacağım filan. Bitiyor orada, bitmesi gerekiyor. Yoksa o ego ile yaşamak çok zor bir şey bence. Ego insanı çok yoran bir şey.
Doğru, kesinlikle.
Yani etrafımda da o kadar egolu insanlar beni çok yoruyor artık. Ee, o yüzden ben de hiç öyle olmamaya çalışıyorum ve genellikle hayatımda bu minimalde devam ettirmeye çalışıyorum.
Güzel.
Peki eş yönetmen, e sen oyuncu, evde nasıl konuşulmuyor?
<laughs> Yani elbette konuşuluyor.
İş mutlaka konuşuluyordur bir yerde.
Tabii ki konuşuluyor. Yani e, işte ben bir şey okuduğumda mutlaka Çağatay'a danışırım. İşte Çağatay yeni işe başladığında fragmanını izletir, ne düşünüyorsun der, sorar. Ee, işte mesela pandemi döneminde evdeydik, işte onlarca oyun okuduk, birbirimize anlattık, onları yaptık. Ama tabii ki hani çalışma saatleri yüzünden de birbirimizle vakit geçirdiğimiz vakit hani çok da uzun uzun saatler ve günler geçiremiyoruz elbette. Ama e, elbette evde konuşulan konular tabii ki bu olaylar üzerine. Yani oğlumuz bile e, iki, iki buçuk yaşlarında falan da bayağı reji veriyordu evde bana. Anne şimdi sen şuradan geç, şurada dur, o lafı söyle, oradan buraya gel falan.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir şey? Hani D N A ile mi geçiyor?
Bana bir tane yeter diyordu.
<laughs> Evet.
<laughs>
O yüzden tabii ki hani mesleğimiz evimizde de mutlaka konuşulan baştaki konulardan biri.
Sette mi büyüdü Deniz Ege?
Deniz daha hiç sete gitmedi.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Henüz seti bilmiyor. Ama ne olmak istiyorsun büyüyünce dendiğinde yönetmen olmak istiyorum diyor. Ee, hem yönetmen olacak, hem heykeltıraş olacak, hem müzisyen olacakmış. Böyle bir skala var.
Mümkün ama.
<laughs>
Bilerek bilerek mi götürülmüyor yoksa yaşa gelmiş bu yaşta?
<laughs>
Baba mesleğini.
Yo, bilerek değil. Tabii ki tabii. Çok merak ediyor. Ee, ama işte hani Çağatay e, daha böyle hani aksiyonlu işler çektiği için ve genelde hep böyle dışarılarda e, işte dağ tepe vesaire olduğu için bir türlü denk getiremedik.
Hmm.
İşte hani e, tam Deniz hareketlendiği zaman işte anaokulu başladı o vesaire. E, ama mutlaka e, Çağatay'ı mesleğini yaparken görmesini çok istiyoruz.
Tabii o kokuyu aldıktan sonra zaten
Tuzunu
Tabii
hiçbir şey
yuttu.
Evet.
ki aynen aynen.
yok.
Tiyatroya da gelsin.
Mutlaka gelecek.
Harika.
Mutlaka gelecek. Çok istiyorum.